Tespiti şu şekilde oluyor. Öncelikle bölgeyi bir keşfetmeniz gerekiyor. Bölgede ne var ne yok onu bilmeniz gerekiyor. Hangi taşlar var, jeolojik olarak yapısını bir keşfetmeniz gerekiyor. Daha sonra Ankara'dan gerekli izinlerini almanız gerekiyor. Önce oranın boş olup olmadığını, çünkü başka birisinin ruhsatı var mı yok mu onlara bakmak gerekiyor. Daha sonra izinlenme aşamaları var. Bir 10-12 kurumdan izin alıyorsunuz. Tabii ki Ar-Ge'de öncelikle o yapının, jeolojik formasyonun ekonomik değeri var mı yok mu buna bakmanız gerekiyor. Renk önemli, yapı önemli, ticari olarak satılıp satılmayacağı önemli. Bu açıdan da eğer elverişli ise orasını ruhsat alıyorsunuz ve izinlendirme aşamasından sonra mülki yerler de önemli. Yani oradaki mülki ise, eğer ormansa ormandan izinlendirmeniz gerekiyor. Ya da mera ise meradan ya da şahıssa şahıstan almanız gerekiyor ki bütün izinleri tamamladıktan sonra orada çalışabilirsiniz. Tabi bunlar da belli bir aşamayı kaydetmeniz gerekiyor bunlar için. Sondaj ilk Ar-Ge çalışmasında oluyor. Ondan sonra da kesim yaptıktan sonra zaten belli bir alanı görmüş oluyorsunuz. Ondan sonra keserek gittiğiniz zaman alan açılıyor. Alan açıldıktan sonra ihtiyaç olursa taşın nereye gidip gitmediğini, çünkü jeolojik formasyon çok önemli. Jeolojik formasyonu takip etmezseniz taşı bulamazsınız. Mermerde çok zor olmuyor çünkü genelde baktığınız zaman kesimden sonra fayları, büyük fayları, küçük fayları görüp hareket kabiliyetiniz ona göre değişebiliyor. Burada da sondaj eğer çok belirsizlik varsa süreçte ona göre gelip belli noktaları belirliyorsunuz. Ondan sonra sondajı vuruyorsunuz. Sondaj size net bir şey veriyor. Ondan sonra ona göre hareket edebiliyorsunuz. Sondaj için önce ruhsat alıyorsunuz. Ruhsattan sonra ÇED izni alıyorsunuz ve görüşleri alıyorsunuz. Gerektiğinde müze geliyor, gerektiğinde tabiat varlıklarını korumadan geliyorlar. En sonunda orman iznine geçtiğiniz zaman, orman olarak misal veriyorum. Orman izninde de ormandan belli bir taahhüt yatırarak, belli bir para yatıraraktan oraya izinlendirip ondan sonra sondaj vurabiliyorsunuz. Onun dışında kesinlikle izin almadan hiçbir işlem yapamazsınız. Çünkü cezaları var, yaptırımları var. Bir izni almadan bir izni geçemiyorsunuz. Yani zincirleme kesinlikle. Ben işte bir nolu izni aldım. Buraya çalışabilir miyim? Hayır. 3, 4, 5, 6 bütün izinleri aldık. 6 numaralı izin aslında 1 numaralı izinle alakalı. 6 numaralı izin alman için 1'i geçeceğim, 2'yi geçeceğim, 4, 5 geçtikten sonra 6'yı veriyorlar. Ondan sonra alabiliyorum. Yoksa öyle basit bir izinlendirme yok. Bir ruhsatın ilk alımından izinlendirilmesi süresine kadar eğer izinler tam zamanda gelirse 3 sene içinde sahada çalışabilirsiniz. Bazen de 3 sene sonra alamayabiliyorsunuz. Bazı çevreci arkadaşların yaptırımlarıyla birlikte oradaki yatırım süreci durmuş oluyor. Tabii o etraftaki insanların da bir iş kapısı belli bir süre kapanmış oluyor. Bazen hiç izin de alamıyorsunuz. Yani ruhsat oluyor. Örnek veriyorum, müzeden birisi geldiği zaman basit bir şey bile bulsa çok basit. Orada izinlendirme aşamasını bloke edip size daha sonraki aşamaya geçirmeyebiliyor. Ya da orman izni alıyorsunuz. Bazen de yereldeki sıkıntılardan dolayı izin çıkmıyor. Bütün izinleri alıyorsunuz. İş yeri açma ruhsatı alacaksınız mesela. Onunla vermeyebiliyorlar iş yeri açma ruhsatı.
Önce ham bir saha karşınızda oluyor. Bu ham saha ile birlikte mühendis ekibiniz, teknik ekiple birlikte burada nasıl işletme yapabiliriz diye bunun planlaması yapıyorsunuz. Çünkü sadece orada taşı çıkartmak değil, çıkan oradaki pasayı, malzemeyi de bir kere başka bir yere aktarmanız gerekecek. Burada da üretimi en verimli nasıl yapabilirizin çalışması yapılıyor. Ar-Ge ekibiyle birlikte konuşuluyor. Buradaki bloklar şu şekilde çıkması gerekiyor. Şu şekilde kademe yapılması gerekiyor. Çıkan malzemenin de satılabilir malzemenin buraya stoklanması gerekiyor. Satılamayan diğer ekonomik değeri olmayan malzemenin de burada istiflenmesi gerekiyor diye proje yapılıyor. Daha sonra da kesim işlemi başlıyor. Kesim işleminden sonra tabii burada en kritik süreç şu. Birincisi taşın blok vermesi gerekiyor. Blok vermesi önemli. İkincisi taşın homojenlik ve satılabilir renkli olması gerekiyor. Üçüncüsü de devamı olması gerekiyor. Yani o rezervin devamlı olması lazım ki firma geldiği zaman projelerinde yüksek ebat almak istiyor. Yüksek ebat aldığı zaman da devamını görmek istiyor. Rezervi görmek istiyor. Bu da önemli bir kriter yani. Yoksa proje verdiğiniz mesela 500 metrekare örnek veriyorum. Projenin geneli 5000 metrekare. Bu sefer de projeci firma sizinle bir daha belki çalışmayabilir yani bu riski almayabilir. Onun için belli bir aşamaya getirmeniz gerekiyor. Olgunlaştırma süreci var. Olgunlaştırma sürecinde belli bir bloğ stoklamanız gerekiyor ki gelen firmalar belli bir doyuma ulaşıp ondan sonra projeye girmesi gerekiyor.